60 saniyede olimpiyatlarda bugün. Uçan ev kadını. İkinci Dünya Savaşı sonrasında olimpiyat Londra'daydı. 1948'deki organizasyonun yıldızı Hollandalı bir anneydi. Ev kadını olan Fanny Blankers Koen, savaş yüzünden spor için en güzel yıllarını çocuk büyüterek geçirmişti. Kimsenin şans vermediği 30 yaşındaki iki çocuk annesi oyunlarda 80 metre engelli, 100 metre, 200 metre ve 4x100 bayrak yarışlarında 4 altın madalya kazanarak tarihe geçmişti. O gün koşulan 80 metre engelli yarışı unutulmazdı. İngiliz Maureen Gardner'la finişe beraber gelmişlerdi. Bir anda Wembley'de bir coşku yaşandı ve İngiliz milli marşı çalmaya başladı. Bu nedenle Hollandalı kaybettiğini düşünmüştü. Oysa stat'taki coşkunun nedeni kraliyet ailesinin stadyuma giriş yapmasıydı. Ülkesine döndükten sonra muhteşem bir şekilde karşılanıp her tarafa koşturmaması için bisiklet armağan edilen uçan ev kadını "Ben sadece birkaç yarış kazandım" demişti. 2004'te hayatını kaybeden Koen, tek olimpiyatta 4 altın kazanan tek kadın atlet olma unvanını hala koruyor.